Az önce ilk defa çıktım. Burnumu uzattım. İki tane misafir buradan geçerken Kadriye Orhon'un, Fuat Avni Orhon'un Paspas Fırt Gırgır Akbaba Kadınca Playboy televizyon kanalları Orhonlarının kucağına getirdiği her zamanki gibi zavallı hamile kedi, zavallı hamile kedi diye dayattığı bizim apartmana, komşunun penceresinin önüne yavrularıyla dayattığı bok leğenini onun boklarıyla komşunun penceresinin dibine dayattığı zavallı hamile kedi, 2 ayda bir hamile kedi burada sıçmak üzereydi. Ve su attım buraya. Su at oldum, su at. O ikisi hemen döndü. O ne yapıyor bu diye. Tesadüfen oradaydılar. Bütün getirdiği kucağında hamile hayvanlar, yavruları. Buyurun bokunu buraya sıçmış. Hepsi gelip evimizin önüne, penceresinin önüne sıçacak insanın. Bunun altında da var. <coughs> Hepsi gelecek oraya sıçacak. Nereye? Tam aynı noktalara. Akbaba fırt gırgır paspas. Orası Orhon. Kadriye Orhon'un 70 yaşında taytlı taytlı her balkona çıktığında gelip köpeğiyle sıçtırdığı noktalara. Evet bakın yani hem ağacın dibinden hem oradan hem oradan doldurduk şişeyi. Şişe oldu be. Bu kadar çok sıçar mı hayvan?
Akşam başladı. Hiç iyi değilim. Kabız hala devam ediyor. Arka komşu hala kanser. Şu kadarını söyleyeyim, biz kanser falan olursak veya başka türlü hastalıktan, bizim katilimiz bu medya devi, fırt gırgır paspas akbaba, kadınca playboy falan filan, televizyon kanalları, gazeteciler cemiyeti.
Fuat Avni Orhon ve anası Kadriye Orhon'dur. Ve yanlarındaki Özdemirler ve karşıdaki Öztürkler ve onların orduları, fakat asıl katil bellidir. Katil Fuat Avni Orhon ve Kadriye Orhon olur. Çünkü arkadaki komşuların katilleri bunlar. Davalıktır onlar. Fuat Avni Orhon ve Kadriye Orhon ve seri katil Azlı, o soyadı dikkat edin, o soyaddaki bütün bu şeylerle koşturanlar sülalece bu işin içinde. Kasıtla Korhan Seyfi Korona. Koronayı bunlar yayıyor. <coughs> X-Hamster'ı bunlar yayıyor. Anası pedofiliyi bunlar yayıyor. Gay, LGBT'yi bunlar yayıyor. Kadın haklarını bunlar yayıyor. Cadıları korumak için. Katilimiz Fuat Avni Orhon ve Kadriye Orhon'dur bize bir şey olursa. Kadriye Orhon ki kendi oğluyla Avna Kavni yaşından beri. Fuat Avni Orhon ki kendi anasıyla X-Hamster.